Herkese selamlar, ben GeekTheGecko. Final Fantasy sekizin yeni bölümüyle karşınızdayım. Ee, şimdi geçen bölüm Balamb'ın önünde kaydetmiştik. Ee, bu arada ben biraz kart grinding'i yaptım. <clears throat> Ne için? Ee, Elnoyle kartı için. Ee, yirmi bir adet Elnoyle kar- kartım var. Peki bu e, yirmi bir tane kartı, Elnoyle kartını ne yapacağım? Götüme mi sokacağım? Tabii ki hayır. Ee, ability Card mod ki bu card modu e, Quetzalcoatl e, öğrendi. <clears throat> Ability altında e, G F'lerin öğrendiği işte item ve kartlardan e, yine item e, refine edici özellikleri ability'den e, ulaşabiliyorsunuz e, ana, ana menüden. Şimdi e, card modda e, daha önce söylediğim gibi elinizdeki kartları e, işe yarar şeylere dönüştürüyor. Elnoyle için e, on tane Elnoyle kartı e, bir adet enerji kristaline <clears throat> dönüştürebiliyoruz. E, bize iki tane enerji kristali lazım. Şimdi iki tane enerji kristalini refine ettik. Item altından bir bakalım. Gördüğünüz üzere iki tane e, enerji kristali oldu. E, normalde e, bunun yaptığı şey e, G F'lere e, Summon Magic artı yüzde otuz e, yeteneğini öğretiyor. Fakat biz e, onunla ilgilenmiyoruz şu kertede. Tool Refining'e git-, gidiyoruz. Pardon, e, Ammo Refining'e. E, bize kurşun lazım. Ne kurşunu lazım? Pulse Ammo lazım. Kaç tane lazım? on iki tane lazım. Fakat e, bir tane enerji kristalinden on tane Pulse Ammo aldığımız için mecburen yirmi taneye refine edeceğiz. Ettik. Şimdi e, Pulse Ammo'yu ne yapacağız? E, bu şimdilik burada dursun. <laughs> E, ilerleyen bölümlerde, daha doğrusu çok çok ilerleyen bölümlerde e, ne işe yaradığını söyleyeceğim. Hatta bu bölüme atıfta bulunacağım. O yüzden e, dikkatli izleyin. Soracağım size yani. Şimdi ne yapacağız? E, yapmamız gereken şey <clears throat> tren istasyonuna gidip e, Timber'a giden trene binmek. Çünkü e, bildiğiniz üzere bir adanın e, içindeyiz. Ha, bu arada e, önünden geçtik gittik. Hazır buradayken e, onu da hızlı bir şekilde açıklayayım. Şurası bir e, silah dükkanı. Bu silah dükkanında e, işte dergilerden e, gördüğümüz e, silahları alabiliyoruz. Tabii eğer e, bizde item varsa, gerekli item. Mesela Ma- Maverick için bir tane Dragon Fin, Bir tane de Spider Web lazım. Bizde Spider Web e, on yedi tane, Dragon Fin'de hiç yok. O yüzden yapamıyoruz. Fakat e, şöyle bir durum var. E, silahları almak için, daha doğrusu silahları geliştirmek için e, illa e, dergiyi elinizde bulundurmanız gerekmiyor. Mesela e, karakterlerin en iyi silahlarını şu dergiler olmadan da gerekli itemları topladıysak e, alabiliyoruz. Fakat e, o itemları toplayana kadar e, silah dükkanında çıkmıyor. E, derginin o iyiliği var yani. E, hangi item'dan kaç tane e, toplamanız gerektiğini direkt olarak söylüyor. E, bu da item shop. Buradan e, işte potion'dır, high potion'dır e, vesairedir. E, bunları alabiliyoruz. E, high potion alayım iki tane. Phoenix Down'um az kalmış. Üç tane alayım. E, Antidote bir tane alayım. Eye Drops bir tane. Soft bir tane. Echo Screen. Ee, üstte bunların ne işe yaradığını zaten açıklıyor. Antidote e, Poison'ı iyileştiriyor. Zehirlendiyseniz. Eye Drops kör olduysanız onu iyileştiriyor. Soft e, Petrify yani taşlaşmışsanız e, onu iyileştiriyor. Silence'ı iyileştiriyor Echo Screen. E, Silence'ın ne olduğunu e, geçen bölüm bahsetmiştim. Büyü yapamıyorsunuz. E, o büyü altında iseniz. Holy Water Zombie Curse ki e, berbat büyülerdir. E, onu iyileştiriyor. Remedy, Remedy e, bütün anormal e, durumları iyileştiriyor. Yani üstteki e, işte Darkness'tır, Poison'dır vesairedir. Hepsinden bir tane numunelik alayım şimdilik. Remedy varmış, Tent varmış, Fuel çok pahalı. Bu fuel e, araba kiralarsanız eğer <clears throat> arabanızın e, benzini bitebiliyor. E, benzini bittiği zaman bunu kullanıp e, yolunuza devam edebiliyorsunuz. Hoş bir yenilik. E, bir daha kullanmadıkları bir yenilik. E, neden? Çünkü bir daha bu kadar modern bir Final Fantasy e, yapmadılar. Şurada gördüğünüz kırmızılı hatun, Queen, e, kartların kraliçesi. E, kendisinde epey e, güzel kartlar var. E, kartlar hakkında merak ettiğiniz her şeyi söylüyor. E, hangi kuralların işlediğini, bu e, bölgede hangi kurallarla oynandığını vesaire. Çünkü kartlar, kart oyununda yani Triple Triad'da e, kurallar bölgeden bölgeye farklılık gösteriyor. <clears throat> Böyle de bir e, enteresanlık var. E, bunu iptal edemiyoruz. İlla bir şey seçip e, okumanız gerekiyor. Tamam canım. Bu da e, tren istasyonunun bekçisi. Oo. üç bin cil lazım trene binmek için. Biz görevliyiz deyip girsek olmuyor mu? Çünkü şu anda... Ha yok. üç bin yüz yirmi. Tamam. Peki.
Biliyorsunuz adadayız ee, ve Timber başka bir kıtada. Ee, oraya ulaşmak için tren yolunu seçiyoruz. Başka şansımız yok. Tren ee, birazdan kalkacak. Lütfen acele edin diyor. Peki. Hayatımda hiç trene binmedim bu arada. Eskişehir'in tren yolculuğunu e, epey överler. Hiç e, tecrübe etme şansı bulamadım. Derken trenimiz kalkıyor. E, tünelden, yer altından, denizin altından. Adeta bir e, Marmaray. Adamlar doksan dokuz yılında Marmaray'ı oyun olarak yapmışlar. Bu tren bir harika dostum diyor <laughs> Selphie. Vay. Timber'a gitmek için ee, su altı tünelinden bile geçebiliyor diyor. Çok süper değil mi? Diyor Zell. Squall her zamanki sessizliğinde. Hı hı, evet diyor. Hiç ilgilenmiyorsun sanırım diyor Zell. Ha bu arada Squall, ee, içeriye girmek için bilete ihtiyacımız olacak diyor. <laughs> O nasıl bir kalkıştı lan? Ya Allah diyerek kalktı adam. Artık içeri girebiliriz. Selphie e, tam bir tren manyağı. E, tıpkı Big Bang Theory'deki Sheldon gibi yani. Neyi kontrol edeceğiz? Şurada e, çabucak bir save'imizi yapalım. Ve gidelim bakalım. Ha, Seed'in e, özel kabiniymiş burası. Tabii biz Seed olduğumuz için artık. Çüş dedi Zell. Oldukça konforlu bir kabine düşmüşüz anlaşılan. Evet, trenleri seviyor Selphie. Bunda gizleme ihtiyacı duymuyor. Tam bir şey söyleyecekken içeri girdik. Neyse. <laughs> Hakikaten eee, güzel bir kompartıman. Bu kadar heyecanlı olduğuna sevindim diyor Squall. Sarkazm mı yapıyor artık nedir? Dergiler bile varmış. Aa, Pet Pulse. Bu derginin muhabbetini daha sonra açıklayacağım. <clears throat> Süper bir şey diyor. Hakikaten Seed e, üyesi olmak hissettiriyor kendini diyor. Timber hakkında bir şeyler biliyor musun diyor. Pek bilmiyoruz diyelim. Bilgilendir bakalım. Derin ormanlarla kaplı, balta girme-, girmemiş ormanlarla kaplı bir, e, ülkeymiş. Eskiden Timber. Fakat on sekiz yıl önce, e, Galbadia, e, oraya istila etmiş. Anlaşılan Galbadia, e, bu dünyanın, Final Fantasy sekiz dünyasının Amerika'sı. Her yeri işgal ediyor, istila ediyor. Timber, e, oldukça kolay düşmüş Galbadia karşısında. Şimdi, e, şimdilerde <clears throat> Timber Galbadia, e, ne derler, hakimiyeti altındaymış. İrili ufaklı, e, pek çok direniş, e, grupları varmış, fraksiyonları varmış Timber'da. Ve <laughs> yok bu kadar diyor. <laughs> Ay ay Zell. Teşekkürler her şeyi bil, Bay her şeyi bilen Zell diyor Squall. Şahane bir karakter ya. Pek iyi hissetmiyor Selphie. Tren tuttu zar. Eğer yorulduysan dinlenebilirsin. Çok uykuluyum diyor. Ne oluyor lan? Aha, bu da uyudu. Neler oluyor? Keskin bir siren sesi duyuyoruz. Silent Hill oynamamış mıydık biz ya? Şimdi kafede mi uyanacağız? <laughs> Evet, e, üç karakterimizin üçü de, e, bayıldı. Ne oluyor lan? Bunlar kim lan? Laguna kim oğlum? Alo. Status. Ward. Laguna. Kiros. Enteresan. Peki. Ee, birdenbire karakter değiştirdik. <laughs> İyi. Enteresanmış.
Bunları daha önce göstermiş miydim bilmiyorum. En azından ee, bu yeni karakterlerimizi göstermek adına göstermiş olalım bu savaşı. Ee, Funguarlar büyük bir ihtimalle göstermemiş olmam lazım. Hmm. Beyler ben biraz ee, draw kasacağım. Ve evet. <clears throat> Yeterince küra stokladık. Yeterince dediğim yani her karakteri yüzer tane stokladık ve Gizzard'ı öldürebiliriz artık. Oh be. Ward'un e, draw'u epey bir zayıf. Ama olsun. Şimdi Junction'ımız hala duruyor. Enteresan bir şekilde. E, ben Junction'ı Cura ile değiştirince gördüğünüz gibi hayvani bir e, H P'ye geliyor. Laguna. Her kimsen artık sen. Ee, aynı şekilde Kiros'u da ve aynı şekilde Vitality'sine Cura vererek güzel şeyler yapıyoruz. Şimdi bu arada Magic Junction da açılmış. Ward'da hangi G F'ler varsa. Thunder. Bir saniye. Hmm, tamam. Status e, Junction'ları yok. Onlar için dert etmeye değmez diyerek devam ediyoruz yolumuza. Neredeyiz? Kimiz? Rüya mı? Gerçek mi? Cure. Hayır canım, istemiyoruz. Kimseye gerek yok. Kimse için Cure'a gerek yok daha doğrusu. Deminki elemanların aynısı çıktı. Bu arada G F'lerimizin öğrendiği özellikleri bir kontrol edelim. Hmm. Şunu öğrensin. Bu bunu öğreniyor. Siren Treatment'ı öğreniyor. Diablos hala H B Junction öğreniyor. Tamam. Devam edelim. Buralar nedir? Biz kimiz? Ne yapıyoruz? Güzel yerlermiş fakat. Bu arada e, kıyafetlerine bakılacak olursa bunlar Galbadia askerleri. Fakat neden Galbadia askerlerini oynuyoruz? O da ayrı bir şey. Ee, buraya savaşmak için gelmedik mi diyor Ward. Ee, muhteşem Timber ordusuna karşı. Hmm.
Neden bu hayvanlarla e, vaktimizi harcıyoruz diyor Kiros. Laguna'da geveliyor. <laughs> Kaybolduğumuzu, yine kaybolduğumuzu söyleme diyor Kiros. Her neyse, e, eve dönüyoruz diyor. Deling City her neresiyse geliyoruz işte diyor. Enteresan enteresan adamlar. Bir draw noktası daha. Oo, Water. İlk defa karşılaştığımız bir büyü. Devam edelim. Evet, bir adet Funguar'la karşılaştık. Aracımıza binelim. Ve sanırım Deling şehrine doğru yola çıkalım. Hmm. <clears throat> Sanırım geldik bile. <laughs> Ward, e, caddenin ortasına, sokağın ortasına park edemezsin diyor. Laguna'da sakin ol dostum, her şey yolunda diyor. Hadi içelim. Peki. E, hepimiz biliyoruz ki e, iç, içemiyorsun sen diyor. Kabul et artık diyor Kiros. Hmm. Piyano kıza sarkıyormuş biraz içtikten sonra. <laughs> Piyano eee, kız olarak adlandırma onu diyor. Tamam lan gitmiyorum diyor. <laughs> Gideceğini biliyoruz dedi Kiros. Peki nereye gidiyoruz? Burası neresi? Hiçbir fikrim yok. Şu kertede. Hmm. <laughs> Ward'un koşuşuna dikkat edin. Şahaneymiş. Hmm. Buradan geçemiyoruz sanırım. Araba tıkamış yolu. Buraya kadar boşuna geldik yani. O zaman nereden gidiyoruz? Evet, Galbadia askerleri bize Sir diye hitap et, hitap ettiğine göre zaten Süet e, kıyafetlerinden de belli. Galbadia askeri oldukları. Hmm. Otele mi giriyoruz? Ne yapıyoruz? Biriniz bir şey söylesin lan.
Evet, ee, kim olduğunu bilmediğimiz karakterlerle ee, oyuna devam ediyoruz. Ee, bölümü burada sonlandırıyorum. Ben GeekTheGecko. Gelecek bölümde ee, devam edeceğiz. Şimdilik hoşça kalın.